Herkese merhabalar. Evet, biz de bu son akım trende uyuyoruz arkadaşlar. Biz de evde ekmek yapalım dedik. Daha önce yapıp denemiştik. Çok güzel sonuç verdi. O yüzden tarifini sizlerle paylaşmak istedik. Ben yarı yarıya çavdarlı ekmek yapacağım arkadaşlar. Ölçümün 6 su bardağı un gerekiyor normalde. 3 su bardağını normal beyaz un, bildiğimiz undan, 3 su bardağını da çavdarlı un kullanıyorum. Tabii bu sizin tercihinize kalmış. Tam buğdaylı un da kullanabilirsiniz ya da tamamını çavdarlı undan yapabilirsiniz. Tercih meselesi. Evet, ekmek yapımını öncelikle bir paket toz maya kullandık. Şöyle kuru maya. Bunu aktifleştirerek başlayacağız. Mayamızı tabağa döküyoruz. Üzerine orta sıcaklıkta, yaklaşık 40-45 derecelik bir sıcaklıkta 2,5 su bardağı su koyuyoruz. Sen koy anneciğim.
Tamam.
Suyumuzu önceden ısıttık arkadaşlar.
Koyduk.
Evet.
Biraz daha.
Al bakalım. Çocuklar için de güzel bir etkinlik oluyor. Tavsiye ederim. Al anneciğim, koy bakalım.
Koydum anne.
Üzerine mayamızın aktifleşmesi için bir yemek kaşığı silme olarak arkadaşlar toz şeker koyacağız. Al anneciğim. Şöyle dökelim. Ve hafifçe karıştırıyoruz arkadaşlar. Metal kullanmıyoruz, metal kaşık ya. Bu şekilde silikon kaşıkları tercih edebilirsiniz ya da tahta kaşıkları tercih edebilirsiniz. Bu şekilde mayamızın aktifleşmesini sağlıyoruz. Bu işlem önemli arkadaşlar. Ekmeğinizin güzel kabarması için mayalama işleminin iyi olması lazım. Suyunuz çok soğuk ya da çok sıcak olursa mayalanma tam gerçekleşmez. Bu defa da ekmeğiniz ya tam kabarmaz ya da içi hamur olarak kalır. Unumuzu alıyoruz.
Anne.
Üzerine ilave edelim birlikte kızım.
Tamam.
Çavdar unumuzu da koyuyoruz.
Anne biraz da ben karıştırsam.
İçerisine bir yemek kaşığı tuzumuz var. Silme olarak yemek kaşığı. Üzerine, unumuzun üzerine şöyle bir çukur açalım kızım. Havuz olsun.
<laughs>
Evet, tuzumuzu ilave edelim. 2 yemek kaşığı zeytinyağı arkadaşlar.
Ben koysam.
Anneciğim bunu ben dökeyim.
Tamam, çünkü bir yere yağ olabilir değil mi?
Sıçrayabilir değil mi? Evet. 2 yemek kaşığı zeytinyağımızı koyduktan sonra
Beraber kayalım anne.
aktifleştirdiğimiz mayamızı döküyoruz. Dökelim beraber kızım.
Oh, havuzumuz doldu.
Evet. Arkadaşlar elimizi önce bulaştırmadım. Yani ben bu şekilde kıvama gelene kadar, ele yapışmayacak bir hamur elde edene kadar biraz spatula yardımıyla karıştırıyorum.
Anne ben de karıştırsam.
Evet, gel biraz karıştır.
Çünkü ben böyle ilk karıştırmayı çok seviyorum.
Tamam, çok sıçratma anneciğim.
Tamam, biraz böyle önüme alayım çünkü.
Çok alma.
Bizi görüyorlar ya, hani izliyorlar videomuzu.
Anne yapışıyor bu kaşığa.
Tamam, şimdi ben karıştırayım biraz.
Tamam, çünkü sen biraz hızlı karıştırıyorsun.
Karıştırma işleminden sonra hamurumuzu mayalamaya bırakacağız. Arkadaşlar gördüğümüz gibi hamurumuzu toparladık. Biraz daha un istiyor diye gelebilir size ama daha önce de denedik biz. Hayır, bu şekilde kıvamı tam oluyor arkadaşlar. Elinizden tamamen ayrılmayacak. Böyle hafif yapışmalar olabilir. Bu kıvamımızın olduğunu gösteriyor. Tamamen karıştığını emin olduktan sonra arkadaşlar bu şekilde hamurumuzu yoğurduktan sonra hamurumuzu kabımızın ağzını kapatıyoruz. Ben şu şekilde borcam tercih ettim. Bu şekilde mayalanmayı bırakıyoruz. En az 2 saat gerekiyor. Şu şekilde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu an yoğurduğumuz hamurun miktarı en az 2 katına çıkacak. Bu süreyi artık siz de kendi evlerinizde belirleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 3 saat kadar, 3-3,5 saat kadar hamurumuzu mayaya bırakmıştık. Gördüğünüz gibi normalde istediğimiz kıvam 2 katına, en az 2 katına çıkmasıydı hamurumuzun. Şu an yaklaşık bir 3 katına çıkmış kadar, gayet iyi. Şimdi ekmek yapım işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Bunun için öncelikli olarak kabımızdaki mayalanan hamurun mayasını çıkarmamız gerekiyor. Şu işlemle birlikte arkadaşlar. Yavaş yavaş sönüyor gördüğünüz gibi. Maya çıkarma işleminden sonra zeminimize ben gerekli temizlik kurallarına uydum. Gerekli hijyeni sağladım. Biraz bir miktar un serpiyoruz. Hamurumuz zemine yapışmasın diye hamurumuzu buraya koyuyoruz. Şu şekilde yuvarlak bir hale getiriyoruz. Sonrasında tahta bir kesici ile şöyle boylamasına ben iki parçaya böldüm arkadaşlar. Dilerseniz 4 parçaya da bölebilirsiniz. Ben uzun somun yapmak istiyorum. Dilerseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Şöyle ayırıyorum. Şuraya bir miktar un koyuyorum. Daha sonra arkadaşlar ilkini yapımına geçelim.
Fırın tepsisine şöyle yağlı kağıdımızı sermiştim. Üzerine de bir miktar un serptim. Yani ekmeğimiz yapışmasın diye. Uzunlamasına şu şekilde fırın tepsimize yerleştirdik arkadaşlar. Evet. Nemlendirdiğimiz mutfak havlusunu tepsimizin üzerine örtüyoruz. Ekmeklerimizin üst yüzeyinin kurumaması için, daha doğrusu hamurumuzun üst yüzeyinin kurumaması için nemli bir mutfak havlusuyla örtüyoruz ve bu şekilde bir saat süreyle tepsi mayasına bırakıyoruz. Bir saatlik süremizin sonunda hamurlarımız gördüğünüz gibi yine bir miktar şişmiş. Bu aşamadan sonra çok müdahale etmiyoruz. Çünkü inerse eğer yapışır hamurumuz. Şimdi kızım da sizlere hamurumuzun üst kısmına un eleyecek. Evet, hadi bakalım anneciğim. Bir miktar kaşık yardımıyla un koyalım süzgecimize. Şu şekilde eleyelim yavaş yavaş.
Anne.
Tamam. Evet, birlikte şöyle. Birlikten kuvvet doğar, değil mi?
Evet, ben bunu çizgili filmde de duymuştum.
Atasözü değil mi anneciğim bu?
Hı hı. Bir tane at filmi var, ondan duydum.
Bir aşırı miktarda değil ama az miktarda.
Anne şu yanlar olmamış.
Dur kızım, yapalım. Evet, tamam, yeterli. Koyalım anneciğim. Evet, daha sonra arkadaşlar ekmek görüntüsü verebilmek için bir de hamurumuza şöyle tek bir çırpıda, çok müdahale etmeden bir çırpıda çizik atıyoruz. Evet, ekmeğimiz bu şekilde hazır arkadaşlar. Şimdi önceden ısıttığım 200 derecelik fırında ilk 15-20 dakika süreyle 200 derecede pişiriyorum. Ve daha sonrasında 180 dereceye alıp içinin de pişmesini sağlayacağım. Fırınınızın derecesine ya da potansiyeline göre süreyi siz belirleyebilirsiniz. Ben 1 saat, yaklaşık 1 saat içerisinde ekmeğim pişmiş oluyor. Zaten kontrol etmek için altına baktığımızda da süreyi tayin edeceğiz. Şimdi fırınımıza gönderiyoruz.
Hı?
Evet arkadaşlar, ekmeğimiz yaklaşık bir 50 dakika sürdü fırında pişmesi. Gördüğünüz gibi çıktı. Gayet güzel görünüyor. Şimdi bir fırça yardımıyla üstündeki unun fazlasını silkeliyoruz arkadaşlar, şu şekilde. Evet, şimdi ekmeğimizin daha parlak görünmesi için üzerine birkaç damla şöyle su serpiyoruz arkadaşlar. Hem yumuşamasını sağlayacak hem de yüzeyinin çok güzel görünmesini sağlayacak. Evet. Daha sonra başta hamurumuzu örttüğümüz yine mutfak havlumuzla üzerini örtüyoruz ve 1 saat dinlendirdikten sonra dilimleyip ve 1 saat dinlendirdikten sonra ekmeğimizi dilimleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1 saatte dinlendi ekmeğimiz. Gayet güzel, yumuşak gördüğünüz gibi. Şimdi bunları dilimleyeceğiz. Ben fazla olduğu için dilimleyip buzluğa kaldırıyorum. Siz de bu şekilde uygulayabilirsiniz.
Babacığım.
Evet, sizlerle şöyle paylaşmak istiyorum. Harika olmuş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir dilim daha keselim. Evet, bakın. Zaten ekmeğin iyi olduğunun en büyük göstergesi bastırdığınızda tekrar eski haline geliyorsa ekmek çok güzel demektir. Evet arkadaşlar, afiyet olsun. Evet arkadaşlar, siz de benim bu ekmek yapımını anlattığım videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Sağlıklı günler.